Ayşeciğim merhaba, merhaba sevgili izleyenler.
Merhabalar.
Bugün Dorian Gray konuşacağız. Dorian Gray'in portresi, Oscar Wilde'ın.
Evet, Dorian Gray'in portresi. Konuşmadan önce kitap hakkında, okumak isteyenler hakkında ben dedim ki sana şöyle küçük kısacık bir şeyler söyleyelim. Yani okumak isteyip de önüne çıkıp da acaba okusam mı okumasam mı tereddütü yaşayanlar için. Birkaç ipucumu verelim, tanıtım niyetiyle birkaç bir şey söyleyelim istedim.
Dorian Gray nasıl tanımlarsın diye sorulduğunda şunu derim. Bir sanat eseri her şeyden önce roman açısından ki Oscar Wilde'ın yazdığı tek roman. Bunun yanında sanatla ilgili çok ciddi içerikleri barındırıyor. Yani sanat nedir anlayışı. Dış güzelliğin insanı nasıl etkilediğine dair harika bir roman. Yine şöyle bir şey söyleyebiliriz. Karakterler açısından bütün karakterlere nüfuz etmiş bir yazarla karşı karşıyayız. Hiçbir karakter falso yapmıyor.
Evet.
Neyse onu yapıyor. Başka ne söyleyebiliriz? Yazım dili açısından harika bir üslup, sıkmayan bir dil, aynı zamanda da devrin ötesinde bir anlatım tarzı.
Kesinlikle. Sonuncusu kesinlikle. Ben de şöyle söyleyebilirim. Çok karakterlerin olduğu bir roman istemiyorsanız, klişe, olay örgüsü çok karışık olmasın fakat çok da basit gitmesin, beni şaşırtsın diyorsanız, ama bununla da kalmasın, çok iyi cümleler olsun, aforizmalar olsun ki Henry karakteri aforizmanın mücessem hali. Bunu diyorsanız, bunları diyorsanız Dorian Gray'in portresini okumanızı ben tavsiye ederim. Gerçekten çok hoşuma gitti benim. Tabii bir girişte biraz böyle hem cinse olan böyle değişik değişik ifadeler, orasını insan garipsiyor ama onu onlardan farklı olarak anlamak lazım, okumak lazım açıkçası. Öyle düşünüyorum. Yazarın da kendi girişte dediği gibi ahlaklı veya ahlaksız kitap yoktur, iyi veya kötü kitap vardır.
Bu kitap iyi kitap işte.
Bu iyi kitap. Ahlaksızlık da bariz bir şekilde görülmüyor. Sadece insanı bir takım sorulara iten tarafları var başlangıçta ama.
Dorian Gray'i zaten tanımasaydık, bilmeseydik, onun hayatıyla da dair bilgiler olmasaydı elimizde belki bunu bilmeyecektik bile o senin söylediğin şeyleri.
Dorian Gray'in mi Oscar Wilde'ın mı?
Aa pardon, Oscar Wilde'ın.
<laughs> Evet.
Bak Oscar Wilde öldü, Dorian Gray ölümsüz.
<laughs> Evet, aynen öyle. Tavsiye ederiz.
Tavsiye ederiz.